Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, insansız hava aracı istedik vermediler. Biz de Bayraktar'ı, Akıncı'yı, Aksungur'u yaptık. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Teknolojiler Tanıtım Töreni'nde konuşmaya gerçekleştirdi. Türk Havacılık Uzay Sanayi bünyesinde savunma sanayi tesisleri açılış törenine katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulundu. Başkan Erdoğan satır başlarıyla şunları söyledi. 20 yıl önce sadece 62 olan savunma projesi bu yıl 750'yi geçti. İHA istedik vermediler. Biz de Bayraktar, Akıncı, Aksungur'u yaptık. Kendi savaş gemisini yapan 10 ülkeden birisiyiz. İHA ve SİHA üretiminde ilk 3 ülke arasındayız. İHA'lar için kameraya ambargo koydular. Onu da kendimiz yaptık. Füze istedik, vermediler. Kendi füze sistemimizi geliştirdik. Atak helikopterimiz terörle mücadelede en önemli araçlarımızdan biri haline gelmiştir. İhracatına başladığımız ağır sınıf taarruz helikopterinde geliştirme devam ediyor. Anka'nın daha üst modeli Aksungur yerini aldı. Gökbey helikopterini bu sene teslim etmeye başlıyoruz. TUSAŞ'tan en büyük beklentimiz bizi dünyayla rekabet edebilir bir seviyeye çıkarmasıdır. Hürjet eğitim uçağının denemeleri devam ediyor. Milli Muharip uçağımızı 2023 yılında hangardan çıkarıp bütün dünyaya göstereceğiz. İlk uçuşunu fazla geciktirmeden gerçekleştirmeyi planladığımız bu adım tüm çalışmaları devam ediyor. Kompozit malzemelerinin imalatının yapılacağı ve yaklaşık 1000 kişinin görev alacağı kompozit tesisinin ilk adımını atıyoruz. Halihazırda 4'ü haberleşme, 3'ü de gözetleme alanında faaliyet gösteren 7 uydumuz görevini sürdürüyor.